Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, yaşadığımız dünyada hem bireysel olarak hem toplumsal olarak iman dediğimiz, inanç dediğimiz maneviyat duygusu çok önemli bir duygudur. Çünkü maneviyat, inanç, iman dediğimiz şey insanı e, insan olmaya, topluma ve kendisine yararlı, faydalı bir insan olmaya, ahlaklı, erdemli bir insan olmaya sevk eder. Mutlaka inancın insan üzerinde, maneviyatın insan üzerinde çok olumlu etkileri vardır. İnançsız insanlarda da bazen fıtratı gereği iyi insanlar çıkabilir. İnançsız insan, ateist insan hepsi kötü olacak diye bir durum söz konusu değil tabii ki ama mümin olmak, iman sahibi olmak, inançlı olmak hem insanın kendi iç huzuru açısından hem de topluma faydası açısından, ahlaklı e, birey olma açısından çok önemli bir değerdir. Bir mümine, bir Müslümana sorduğumuzda onun için en önemli, en kıymetli şeyin iman olduğunu öğrenebiliriz. Bize sorulsa, dense ki yani sizin için bu dünyada en önemli şey nedir? Kaybetmekten en çok korktuğunuz, en çok değer verdiğiniz şey nedir diye sorulsa, her birimizin vereceği cevap mutlaka imanla yaşayayım, imanımı muhafaza edeyim, imanla Allah'ın huzuruna çıkayım olacaktır. Değerli kardeşlerim, imanlı insan tabii ki kendisine gelmiş olan peygamberin, onun getirmiş olduğu kitap olan Kur'an-ı Kerim'in ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin gereklerine göre yaşarsa, hem bu dünyada kendi iç huzur açısından, ailesindeki huzur açısından, toplumdaki e, yaşantısı açısından her açıdan çok güzel bir yaşam elde edecektir. Tabii ki bir takım imtihanlardan geçecektir. Yani iman sahibi olmak, maneviyatı iyi olmak demek hiçbir problemle, hiçbir sorunla karşılaşmayacak, hayat güllük gülistanlık olacak, her şey dört dörtlük gidecek diye bir şey söz konusu değildir. Böyle bir şeyin de garantisi yoktur.
Çünkü en büyük belaların peygamberlere geldiğini, en büyük musibetlerin, imtihanların peygamberlere geldiğini Resulullah Efendimiz buyurmuştur. En büyük belalar, musibetler peygamberlere gelmiştir. En büyük imtihanlardan onlar geçmiştir. Daha sonra e, derecesine göre diğer insanlar da çeşitli musibetlerden, belalardan, afetlerden geçmişlerdir, geçeceklerdir. Kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti gereği de bazen hiç e, onun yolunda olmadığı halde hiçbir sorunla, problemle karşılaşmayan insanlar da vardır. Rivayet olunur ki Firavun başı bile ağrımayan bir insanmış. Yani hiçbir hastalık görmemiş, hiçbir problem yaşamamış. E, o derece sağlıkla ilgili sıkıntı yaşamamış ki, yani sağlığı o kadar iyiymiş ki hem çevresindekiler hem kendisi kendisinin artık Tanrı olduğuna, ilah olduğuna inanmışlar. Bizim inancımıza baktığımız zaman ise hastalıklar, belalar, musibetler <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın kulunu sevdiğinin, onu imtihan ettiğinin bir işaretidir. Yani kuluyla Cenab-ı Hakk'ın irtibatının devam ettiği, onunla ilgilendiği, onu muhatap kabul ettiğinin delili olarak kabul edilmiştir. Geçmiş zamandaki büyük insanlar, alim dediğimiz insanlar, evliyalar, kendilerine bir takım hastalıklar, musibetler, belalar gelmediği zaman Allah Allah, ne neden böyle oldu, epeydir hastalanmadım, bir bela musibet de gelmedi. Yani ben imtihan artık Cenab-ı Hak beni e, öyle bir şey olmaz da yani ilgilenmiyor mu, beni unuttu mu, neden başıma musibet bela gelmiyor diye adeta üzülürlermiş. Halbuki şimdi biz kendimize baktığımızda <coughs> en ufacık bir sorunla karşılaşsak hemen e, kendimizi güçsüz hissediyoruz, savunmasız hissediyoruz, e, çaresiz duruma düşüyoruz. E, şu anki bizim durumumuz bu. Değerli kardeşlerim, iman dediğimiz nimet e, çok kıymetli bir nimet, çok değerli bir nimet. İman olmadıktan sonra insanın bir değeri yok. <clears throat> Yani inançlı insan, imanlı insan gerçekten e, kendi huzuru açısından, topluma faydası açısından ve ahirette elde edeceği nimetler açısından düşünüldüğünde çok önemli bir yere sahiptir. İman çok kıymetli, çok değerli bir şeydir. İman ve maneviyat, inanç insanı çok farklı yerlere götürür. Hayvani bir varlık olmaktan insani bir varlık olmaya, Yüce Allah'ın kulu olduğuna, kulu olduğu bilgisiyle devamlı topluma yararlı, huzurlu bir insan olmasına iman sebep olur. İmanımızın tadını, kıymetini alabilmemiz için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bir tavsiyesi vardır. O şöyle diyor Aleyhisselatü Vesselam, üç husus kimde bulunursa o gerçek mümindir, imanın tadını almıştır, imanı kemale ermiştir, imanın tadını, lezzetini gönlünde, ruhunda hisseder diyor.
Onlardan birincisi Allah ve Resulü kendisine her şeyden daha değerli ve daha kıymetli olmak. Birincisi bu. Ve ikincisi bir kişiyi sevmek ama onu sırf Allah için sevmek, herhangi bir maddi düşünce olmaksızın, menfaat olmaksızın, karşılıksız Allah rızası için sevmek. Üçüncü olarak da Allah kendisine iman nimetini nasip ettikten sonra o iman nimetini kaybetmektense ateşe atılmayı tercih etmek. Yani yanmayı, ateşe atılmayı, birçok belaya, musibete maruz kalmayı imanı kaybetmekten daha evla görmek, onu tercih etmek. O zaman biz bu üç tavsiyeye, Resulullah Efendimizin bu üç öğüdüne dikkat ettiğimizde kendimizi gerçek manada imanımızı geliştirebiliriz, artırabiliriz. İmanımızın tadını, huzurunu gönlümüzde belki böyle gerçek manasıyla yapabilirsek hissedebiliriz. Ne diyor Resulullah Efendimiz? Allah ve Resulü kendisine her şeyden daha sevgili olmak, daha önemli olmak. Bir durumla karşılaştığımız zaman onu değerlendireceğiz. Diyeceğiz ki bu yaptığımız işte Allah'ın ve Resulünün rızası var mı? Olabilir mi? Dünyada birçok menfaat olabilir. Ama bu yaptığımız işte Allah'ın hoşnutluğu var mı? Allah'ın memnuniyeti var mı? Bizim kıstasımız, ölçümüz bu olmalıdır. Her yaptığımız işte, bu işte Allah'ın rızası olur mu? Yani ben bu işi yaparsam Allah ve Resulü benden hoşnut olurlar mı? Dünyevi bir takım menfaatlere, nimetlere aldanarak Allah'ı ve Resulünü razı etmeyeceksek, Allah'ın gazabına, azabına e, düçar olacaksak, sahip olacağımız nimetin hiçbir önemi, kıymeti yoktur. Trilyonlar verseler, milyarlar verseler onlar bir gün bitecek ama e, sonunda biz gene Yüce Allah'a hesap vereceğiz. Bizim için en sevimli, en kıymetli, en değerli şey, değerli din kardeşlerim, kıymetli vatandaşlarımız, en önemli şey Allah ve Resulünün sevgisi olmalıdır. Allah ve Resulü bize dünyadaki diğer her şeyden daha kıymetli ve daha sevimli olmalıdır. İkinci hususta da sevdiklerimizi Allah için sevmek. Herhangi bir menfaat beklemeksizin sırf Allah rızası için dostluk kurmak, menfaatten, maddi çıkarlardan uzak olarak samimi bir şekilde dost olduğumuz insanlar edinmek, onları Allah rızası için sevmek, Allah rızası için bir araya gelmek, Allah rızası için ayrılmak ve uzaktan da olsa, yakından da olsa birbirimizi Allah için sevmek ve Resulullah Efendimizin hadisindeki son tavsiyede imanı kaybetmekten korkmak. İman Hamdolsun Müslüman bir ülkede dünyaya gelmişiz. Müslüman bir anne babadan dünyaya gelmişiz. Biz hazır bulmuşuz gibi olmuş ama biz bu imanımızı kuvvetlendirmeliyiz, güçlendirmeliyiz, teyit etmeliyiz ve bu imanımızı muhafaza etmek için ne gerekiyorsa onu yapmalıyız. İmanımızı kaybetmekten korkmalıyız. Son nefeste ne olacağımızı bilmiyoruz. Yüce Allah'a dua ederek bizi imanda sabit kılmasını ondan dilemeliyiz. Duamız bu şekilde olmalı. Mümin insan, iman sahibi insan hem iç huzuru olan insandır, hem topluma faydalı olan insandır, en azından zararı olmayan insandır. Ve netice itibariyle şu fani dünyada, bir gün bitecek olan bu dünyada e, ebedi hayatı da kazanmak için iman mutlaka şart olan, olması gereken bir e, özelliktir, bir nimettir. Cenab-ı Hak bize bu nimeti bahşetmiş. E, İnşallah bu nimeti bizde e, sabit kılsın, imanımıza sebat ettirsin. Bu dünyada bizi imanla yaşayan, imanla e, ruhunu Cenab-ı Hakk'a teslim eden ve cennetine girebilen hayırlı bahtiyar kullarından olmamızı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.